Merhaba yavrular. Su ve buz sorularıyla alakalı tek başına bir video çekeceğimizin sözünü vermiştim. Şimdi sadece su ve buz sorularıyla alakalı bir ders olacak bu. İşte suyun içine buz atıyorum, su eriyor mu, buz eriyor mu, su donuyor mu, ne kadar eriyor, ne kadar donuyor, bunları anlayacağımız bir ders olmuş olacak diyorum. Hemen başlıyorum. Emojimi sevdiniz mi? Bu sevimsiz sorular anlamında <laughs> kullandım bunu. Şimdi bakalım. Şimdi 50 santigrat derecede 20 gram suyun içine işte bir miktar buz atıyorum. Isı alışverişi yalnızca suyuyla buzun arasında oluyor. Son durumda su buz durumu nedir? Yani ne kadar eridi? Eridi mi, erimedi mi? Acaba tamamı mı eridi? Yarısı mı eridi? Bunu anlamak istiyorum. Çocuklar şöyle yapıyorum bakın. İlk önce bir tane bu grafikleri daha önce anlatmıştım size. Bol bol kullanıyorum ben. Şimdi ne var elimde? 50 santigrat derecede 20 gram su. Bunları grafiğe işaretliyoruz demiştim. Eksi 40 santigrat derecede 10 gram buz var. Şimdi önce bunlar acaba ne kadar su ne kadar ısı veriyor, buzu ne kadar alıyor bir kontrol ediyorum. Bakayım. Su sıfıra gelsin. Isı alışverişinde bulunuyorlar ya, suyun sıcaklığı az oluyor. Su sıfıra gelsin. Buz da bu arada ne yapmış olsun? Buz da bu arada sıcaklığını artırıyor, artırıyor, artırıyor. Sıfıra geliyor. Sıfıra geldikten sonra erime olayı gerçekleştiriyor. Belki de hiç gerçekleştiremeyecek. Bilmiyorum. Şu anda kontrol edeceğim. Suyun verdiği ısıya bir bakalım. Ne kadar ısı veriyor? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den bulacağız. Su olduğu için buraya C su kullanıyorum. Şimdi suyun kütlesi 20. C suyu size vermek zorunda. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Ben yazmaya üşenmişim buraya. C su 1. Sıcaklığı ne kadar değişecek? 50'den 0'a gelebilirse eğer 50 kadar değişecek. Ne diyorum buradan? 1000 kalori su ısı verdi. Şimdi buza bakalım. Bu verilen ısı. Buza ilk önce sıfıra gelmek için ne kadar ısı, bu 1000 kalorinin ne kadarını kullandı sıfıra gelmek için onu arıyorum. Q eşittir, Q1 diyelim buna. Hemen M çarpı C, bu sefer buzu kullanacağım, çarpı delta T diyorum. Ne kadar? Kütlesi 10. C buz ezberlemek zorunda değilsiniz. 0.5. Sıcak değişim ne kadar? 40'tan 0'a geliyorum. 40 kadar değişiyor. Buradan kaç gelir? 200 kalori geliyor. Çok güzel. Sevindim buna. Neden? Ben 1000 kalori ısı verdim. 200'ünü aldı, sıfıra geldi. Geriye 800 kalori ısı ver. Bu 800 kalori ısıyla buzun tamamı mı eriyecek, yarısı mı eriyecek, ne kadar eriyecek onu bilmiyorum. Bir kontrol edelim bakalım. Şurada buzun tamamının erimesi için ne kadar ısı gerekiyor onu bir bulalım. M çarpı L erime diyorum. M neydi? 10'du. 10. L erime 80 bilmek zorunda değilsiniz. Ben vereceğim. Yani ben derken <laughs> hocalarınız verecek size. 800 kalorilik ısı. Şimdi bakınız. Aa, çok güzel bir şey oldu burada. Bakın su 1000 kalori ısı verdi.
Buz bunun 200'üyle sıfıra geldi. 800'üyle de tamamını eritti. Yani toplam 1000 kalorilik ısı kullandı. Sıfıra gelip tamamını eritmek için. Yani olayımız şu. Buzun tamamı eriyinceye kadar su da sıfıra geldi. Bunlar sıfırda buluştu ama buzun tamamı eridi. Yani kapta sadece su var. Buzun tamamı eridi ve hiç ısı kalmadığı için 0 santigrat derecede tek başına su var. Ne kadar su var? 20 gram suyun kendisi vardı zaten. 10 gram da buz eridi. Toplam 30 gram su olmuş oldu. Evet. Hemen buna bakalım. Yine ısıca yalıtılmış kapta bu tabiri çok duyacaksınız ve duyuyoruz. Ne demek bu? Dışarıyla ısı alışverişinde bulunmuyor. Bunlar kendi aralarında ısı alışverişinde bulunuyorlar. Denge durumunu sorgulayacağız şimdi. Bakalım. Yine grafiğimizi çizelim. Bize anlama kolaylığı sağlayacak olan grafiğimizi. Hemen bakıyorum. 70 santigrat derecede suyum var. 10 gram ve 0 santigrat derecede buz. Aa, çok iyi. 5 gram buz var. Şimdi burada denge durumunda ne olacak? Biz şu suyu yine sıfıra getirmeye bir çalışalım bakalım. Su sıfıra geliyor mu? Gelinceye kadar ne kadar ısı veriyor? Bu verilen ısı olacak. M çarpı yine C suyu kullanıyorum çarpı delta T diyorum. Kütlesi 10. C su 1. Sıcaklık değişimi 70. Ne oldu? 700. 700 kalori ısıyı su verdi. Buz acaba tamamını eritebiliyor mu? Bir kontrol edelim oradan. Hemen bakıyorum. M çarpı L erime diyorum. Buradan alınan ısı bu olmuş olacak. Hemen bakıyorum kütlesi 5 çarpı 80. Ne gelir buradan? 400 kalori. Şimdi çocuklar bakın. Su 700 kalori ısı verdi. Buz 400 kaloriyle zaten tamamen eridi. Elimde şu anda ne var biliyor musunuz? Elimde buz tamamen eridiği için 5 gram bundan geldi. 10 gram da benim suyum vardı. 15 gram su var. Kaç santigrat derece? 0 santigrat derecede. Ve elimde ne kaldı çocuklar? 300 kalori ısı kaldı. Bakınız suyu sıfıra getirdim. Buzu tamamen erittim. Elimde 0 santigrat derecede 15 gram su var ve arta kalan 300 kalori ısı var. Bu 300 kaloriyi ben kenara koyayım, kışın kullanırım diyemiyoruz. Isıyı anda kullanmam lazım. Ne yapacağım o halde? Bu 300 kalori artık bizim elimizdeki suyun sıcaklığını yükseltecek. Hemen diyorum ki MC delta T yazıyorum. Elimde 300 kalori ısı kaldı. Toplam 15 gram su var. Buraya suyun C'sini kullanacağım. Sıcaklık ne kadar değişir diyorum. Buradan kaç gelir çocuklar? 20 santigrat derece son sıcaklık olur. Yani elimde 20 santigrat derecede 15 gram su mevcut. Evet, bunu da geçiyorum.
Hemen bakalım. Yine ısıcı yalıtılmış kap. Bunu sürekli kullanacağımızı söylemiştik. Yine grafiğimizi çizelim. Hemen bize verilenleri işaretliyorum. 60 santigrat derecede 20 gram suyum var. Eksi 20 santigrat derecede 10 gram buzum var. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Yine bakın bu önce buradan sıfıra doğru gelirken bu da önce sıfıra gelip sonra da eriyecek mi acaba diye bir kontrol ediyoruz. Erimezse ne olacak? Erirse ne olacak? Bakacağız. Belki tamamı eriyecek, tamamı erimeyecek. Bakalım. Verilen ısıyı buluyorum. M çarpı C su çarpı delta T eşittir. Hemen diyorum ki buradan kütlesi 20, C su 1, sıcaklık değişimi de buradan 60. 1200 kalori ısıyı verdi, sıfıra geldi. 1200 kaloriyi verdi ve sıfıra geldi. Şimdi bekliyor. Buz bu ısıyı alıp ne yapacak? Sıfıra gelebilecek mi? Gelemeyecek mi? Geldi, eriyecek mi? Erimeyecek mi? Hepsine bakalım. Buzun aldığı ilk ısı burası. Q1 diyelim. M çarpı C buz çarpı delta T'den yazıyorum hemen. M neydi? 10. C buz neydi? 0,5. Bunları tekrar söylüyorum. Ezberlemek zorunda değiliz. Sıcaklık değişimi ne kadar? 20. Ne gelir buradan çocuklar? 100 kalori. Oo, çok süper. 100 kalori kullandım sadece. Bence buzun tamamı erir diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Buzun tamamının eriyeceğini tahmin ediyorum ama erimezse gerekli hamleleri yapacağız. M çarpı L erime diyorum. Kütlesi 10'du. L erime 80'di. Ne oldu buradan? 800 kalori oldu. Ne oldu? 900 kalorisini kullandım sadece. 900 kalori kullandım. Bakın biraz önceki sorunun aynısı oldu. Yine elimde kalori kaldı. Yani şu anda benim kabımda buzun tamamı eridi. Bak bu eridi. Bu da zaten vardı. 30 gram ve ikisini sıfırda buluşturdum. 0 santigrat derece su varmış gibi düşünüyorum ki aslında böyle bir şey yok yani aşağı iniyorum sıfıra sonra geri çıkıyorum diye bir şey yok. Ben ne yapıyorum? Bu bir yöntem, soru çözme yöntemi. Diyorum ki 0 santigrat derece su olduğunu düşünelim ve kalan 300 kalorilik ısım olduğunu düşünelim. Yoksa normalde grafiğinizin şöyle olması lazım. Diyeceksin ki işte eridi, sıfıra geldi, sıcaklığını yükseltti, bu da geldi. Bunlar böyle denge sıcaklığında buluştular. Normalde bunu yapmam lazım. Ama ben öngöremiyorum. İşte eridi mi, erimedi mi, tamamı eridi, ısı kaldı mı, kalmadı mı? Bunu öngöremediğim için bu şekilde düşünerek soruları çözebilirsiniz. Bu inanılmaz size kolaylık sağlayacak. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünü kullanıyorum. Artık tamamını erittiğim için sulu formülü kullanıyorum. Bakıyorum. Diyorum ki elimde 300 kalori kalmıştı. Kütlesi 30, C su 1, denge sıcaklığı yani sıcaklık değişimi buradan ne gelir? 10 santigrat derece gelir sıcaklık değişimi. Zaten ilk sıcaklık sıfırdı. O halde elimde 10 santigrat derecede 30 gram su var. Hiç buz kalmadı. Evet.
Bunu da geçiyorum. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir de böyle yorum sorularımız var. Bakın bunları da konuşmak lazım. Yorum sorularımız var. Hemen ona bir bakalım. Ne diyormuş? Şimdi en kılçık sorulardan bir tanesi ama bunlar da son yılların popüler sorusu. O yüzden lütfen iyi dinleyin. Deniz seviyesinde bunu belirtir özellikle, yani suyun 0 santigrat derecede donacağını biliniz diye söylüyor. Isıcıya atılmış kabı konuşmuştuk. Dışarıda ısı alışverişinde yok. Suyun içine buz atıyorsunuz. Buzun kütlesinin zamanına bağlı grafiğini vermiş. Şimdi biz buradan neler bulabiliriz bir konuşalım, sonra şıklara bakarız. Elimde su var. Suyun içine buzu attım. Buz kütlesi neler olmuş? Bakın buzun kütlesi anında azalmaya başlamış. Ben suyun içine buzu attığım anda buz demek ki ne yapıyor çocuklar? Anında eriyor. Burada buz eriyor. Buz eridiği için kütlesi azalıyor. Ve hiç beklemeden erimeye başlamış. Demek ki başlangıçta benim buzum 0 santigrat derecedeydi. Suyun içine attım, anında erimeye başladı. Bu sırada buz 0 santigrat derecedeyken su sıfırdan büyük. İşte T santigrat derecede. Kaç olduğunu bilmiyorum. Çünkü neden? Buzu eritiyorum. Buzu eritebildiğime göre suyun sıcaklığı T sıfırdan büyüktür. Buz da anında erimeye başladığına göre sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Şimdi buz erimeye devam ediyor. Eridiği süre boyunca sudan ısı alıyor. Suyun sıcaklığı azalıyor. Burada suyun sıcaklığı azalır. Çünkü buzu eritiyor. Eridi eridi, bakın çocuklar, erime işlemi burada bitti. Çünkü artık buzun kütlesi değişmiyor. Ve erime işlemi bittiğinde kaptaki buzun tamamı bitmedi. Hala buz var. Yani kabımızdaki buz eridi, birazcık eridi, küçüldü ama hala su var, buz var. Bakın suyla buz beraber bulunabileceği bir tek sıcaklık var. Bunu unutmayacağız çocuklar. Bir tek sıcaklık var, 0 santigrat derecede. Başka bir sıcaklıkta ikisini bir arada tutamazsınız. Isı alışverişinde bulunmayacaklar, hal değiştirmeyecekler. O sıvı kalmaya devam edecek, o da buz kalmaya devam edecek. O sıcaklık sadece sıfırdır. O halde burada su da 0 santigrat derecededir. Buz da 0 santigrat derecededir. Buluştular 0 santigrat derecede ama buzun tamamı erimedi. Biraz eridi. Başlangıçta buzun ilk sıcaklığı sıfırdır. Bakın bunu buraya yazmışız. Doğru. Devam ediyorum. Son durumda kapta su buz karışımı vardır. Evet bakın burada buz tamamen bitmedi demiştik. Bu da doğru. Devam ediyorum. 0T aralığında T1 diyelim şuna aralığında suyun sıcaklığı azalmıştır. Bakın bunu da yazmışım buraya. Çünkü neden? Buz erimek için bir yerden ısı alıyor. Nereden ısı alıyor? Sudan ısı alıyor. Önemli çocuklar, lütfen iyi dinleyin. Başa sarın, bir daha dinleyin. Evet.
Yine bir kütleli zaman grafiği. Bakalım yine aynı bilgileri verecek. Deniz seviyesinde ısıcıya atılmış. İşte suyun içine yine buz atıyorum. Yine buz kütlesinin zamanla bağlı grafiği. Şimdi bakın. Biraz önceki sorudan en büyük farkı ne? Onu geri getiriyorum. Burada sıcaklık buzun kütlesi anında azalmaya başlamıştı. Yani anında erimeye başlamıştı. Burada buz hemen erimiyor. Buzun kütlesi bir müddet değişmiyor. Sonra buz eriyor. Bakın buz burada eriyor. Buz eridiği sırada buzun sıcaklığı sıfırdır. Buz eriyorsa buz yazamadım yahu, 0 santigrat derecededir. Çünkü buzun erimesi için hal değişme sıcaklığında, yani erime sıcaklığında 0 santigrat derecede olması lazım. Buzu eritebildiğine göre suyun sıcaklığı T diye bir sıcaklık değerinde, atıyorum bunu. Su buza ısı veriyor, buzu eritiyor. O halde suyun sıcaklığı T'dir, 2T'dir, 3T'dir, 5T'dir bilmiyorum ama artı bir değerdedir. Şimdi başlangıçta buz neden erimedi? Burada bekledi bekledi, neden erimedi? Çünkü çocuklar buzun sıcaklığı eksi T gibi bir değerdeydi. Buzun sıcaklığı eksi T gibi bir değerdeydi. Eksi 10'du, eksi 20 idi. Sıcaklığını sıfıra gelmek için sudan ısı alıyordu. Sıfıra gelmeye uğraşıyordu. Bu aralıkta sıfıra gelmek için uğraşıyordu. Sıfıra geldi, ondan sonra erimeye başladı. O zaman burada suyun sıcaklığı yine sıfırdan fazla. Sallıyorum, T2 olsun burada. T üssü olsun. T üssü santigrat derecede su. Neden? Buzu sıfıra getiriyor çünkü. Buza ısı veriyor. Isı verdikçe burada buzun sıcaklığı artıyor, suyun sıcaklığı azalıyor. Buz sıfıra geliyor. Eksi T'den sıfıra geliyor. Su da T üssünden aşağıya doğru sıfıra doğru hareket ediyor. Çünkü buzu eritmeye çalışıyor. Buzun sıcaklığını sıfıra getirmeye çalışıyor. Sonra ikinci aralıkta da buzu erittiği için yine suyun sıcaklığı T'den fazla. Yine suyun sıcaklığı artıyor ne yahu? Azalıyor. Ama buz sıcaklığı sabit çünkü erime olayı gerçekleştiriyor. Devam edelim. T2 T3 aralığında bakıyorum buz eridi eridi ama buz tamamen bitmedi. Biraz önceki sorudaki gibi suyun içinde hala minnak bir buz parçası var. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bir miktar buz var. Buzun tamamı erimedi. Buzun tamamı erimediyse suyla buz beraberse burada su artı buz vardır ve ikisinin tek sıcaklığı sıfırdır. Başka bir sıcaklık değeri yoktur diyorum. Şimdi bakalım. Bir sürü şey söyledik. Hangilerini soruyor bilmiyorum. 0 T1 aralığında buzun sıcaklığı sıfırın altındadır. Evet, çünkü sıfıra gelmek için uğraşıyor garibim burada. Tik. Devam ediyorum. T1 T2 aralığında suyun sıcaklığı sıfırdır. Hayır. T1 T2 aralığında suyun sıcaklığı sıfırdan büyüktür. Sıfır olan su nasıl buzu eritsin? Mümkün mü böyle bir şey? Yok tabii ki de. Yalan. Şimdi T2 anında ısıl dengeye ulaşılmıştır. T2 anında artık erime olayı bittiyse ısı alışverişi bitmiştir. Denge sıcaklığına ulaşılmıştır. Zaten bundan sonra suyla buz beraber ısıl dengede 0 santigrat derecededir diyoruz.
Evet, bir sürü şey söyledim ama çok azını sordu. Bu söylediğim maddelerden en az 10 tane daha soru sorabilirlerdi. Söylediklerimi lütfen iyi dinleyin. Başa sarıp bir daha dinleyin. Şimdi geçiyorum. Ve son sorumuz. Deniz seviyesine yine bakın ısıcıya atılmış, bunları biliyoruz. Bu sefer yine suyun içine bir miktar buz atılıyor ama su kütlesi. Bu sefer su kütlesi grafiği verilmiş. Ne grafiği olduğu önemli. Hemen biz yine şıklara bakmadan yorumlayabildiğimiz kadarını yorumlayalım. Bakalım neler bulabiliyoruz. Bize neleri sormuş. Başlangıçta bakıyorum suyun kütlesi hiç değişmiyor. Tamam, değişmesin. Sonra su kütlesi artıyor. Şimdi kabın içinde su vardı. Suyun içinde buz vardı. Bir süre su bekliyor ve sonra suyun kütlesi artıyor. Suyun kütlesi nereden artacak? Ben buraya musluktan su eklemediğime göre ısıcıya atılmış kapta duruyor bu. Ne yapacak çocuklar? Buz burada eriyor. Buz yine eriyor su kütlesi arttığına göre. Buz eriyorsa 0 santigrat derecededir buz. Erime sırasında sıcaklığı sıfırdır. Bunu unutmayacağız. Peki buzu eritebildiğine göre suyun sıcaklığı nedir burada? T santigrat derecededir su. Yani sıfırdan büyük bir şeydir. Başlangıçta niye suyun kütlesi değişmedi? Çünkü biraz önce grafiğin tersi bu bakın. Aynı soru aslında. Soru aynı. Neden değişmedi? Çünkü buz eksi T sıcaklığındaydı. Buz sıfıra gelmek için bekliyordu. Buzu sıfıra getirebildiğine göre su da işte T üssü sıcaklığında. Yani yine sıfırdan büyük. Burada bekledim. Buz sıfıra gelinceye kadar o arada suyun sıcaklığı ne yaptı? Azalmış oldu. Onu da yazalım. Buzun sıcaklığı arttı. Suyun sıcaklığı azaldı. Buz sıfıra geldi. Buz burada eriyor. Erime olayı gerçekleşti. Ve tamam, bakın iki grafiğin farkına bak şimdi. Burada erime olayı bittikten sonra kaptaki buzun tamamı bitmiş midir, bitmemiş midir? Emin olamam. Bilmiyorum. Acaba buzun kütlesi tamamen bitti, sıcaklık arttı, 5'e çıktı. Belki bitmedi, yarısı kaldı, hala sıfırda. Hiçbir yorum yapamam. Bu aralıkta kapta buz var mı yok mu bilemediğim için son durumdaki sıcaklıkla ilgili yorum yapamıyorum. Buz kütle grafiğinden farkını görmüş olduk. Şimdi T2 T3 aralığında kapta su ve buz vardır. İşte bu soru işareti. Yanlış değil, doğru da değil. Bilmiyorum, bilmiyorum. Başlangıçta buzun sıcaklığı sıfırdır. Bakın buz eksi T yazdık buraya. Sıfır falan değil. Yalan olmuş oldu. T1 T2 aralığında suyun sıcaklığı sıfırın üstündedir. T1 T2 aralığında su sıfırın üstündedir dedik. Çünkü neden? Buzu eritiyor dedik. Önünüze çıkabilecek soru tiplerinden bayağı çözdüğümü düşünüyorum. Faydalı, çok çok faydalı bir ders oldu. Lütfen beğenmeyi, alta yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.